Hani ben sana onu söyleyeyim dedim. Hani aklında kalmasın yani. Sonuçta muhakkak izlerim. Yani işim gücüm olacak. Belki izleyemem çok fazla ama e, izleyebildiğim, gördüğüm kadarıyla hani hiç düşünme yani Gamze ne der, Gamze bir şey söylesem şöyle olur mu, işte konuşsam şöyle olur mu? Sakın öyle düşünme. İstediğin gibi istediğin kişiye konuşabilirsin ki zaten burada benim kim, yeni gelen kızla pek fazla tanışmışlığım yok. Ona da bir şeyim yok zaten. Hiç kimseyle burada kötü değilim.
Onu ben nezaketen dinlemek istedim. Hani burada konuştuk, sohbet ettik.
Hiç kimseyle kötü değilim burada yani.
Biliyorum.
Ben öyle düşünüyorum.
Zaten
Hepsinin yeri ayrı bende.
Zaten seni onu anlattım. Hani iyi bir insan olduğunu söyledim. Daha sonrasında ee, sadece bazen hani evde herkesin dengesi değişebiliyor ya. Seni çok fazla değiştiğin için onu söyledim. O da kötü bir şey değil aşkım.
Ya bunu ben biliyorum zaten. Bu evde maalesef bu oluyor.
Evet.
Dengesizleşiyorsun yani. Ben sana hayır ben dengesiz değilim, sen benim arkamdan böyle konuşmuşsun diyemem. Evet, bazen dengesizliklerim oluyor.
Olsun, o da tatlı oluyor.
Ya bu böyle çok böyle bir arkadaşlığı sarsacak bir durum değil. Sadece ben dün kızdım biraz, o kadar yani. Ben senin içini biliyorum.
Evet.
Burada biraz arkadaşlık da, ilişki de çok fazla zor yaşanıyor.
Ben burada dost bulacağımı da düşünmüyordum açıkçası. Yani benim bundan sonra, bu programdan sonra ben burada hiç kimseye muhatap olmam diye derken benim şu an aklımda tek bir isim varsa o da sensin Gamze.
Benim de öyle. İnşallah buradan evlenerek çıkarsın Gökhan'la.
Yani evlenip çıkmaktan ziyade inşallah Gökhan'la.
Ben de bunun mutluluğunu mutlu izlerim yani.
Evet, e, inşallah.
Çünkü inan gerçekten Gökhan'ı da çok seviyorum ve onun da mutlu olmasını istiyorum. Yani inan Gökhan'ın yeri bende başka. Ne kadar kavga edersek edelim. Gökhan'ın yeri bende başka. Seninki, sen de sonradan gerçekten iç, içime girdin ve seni de çok seviyorum. Gökhan'ı uzun zamandır seviyordum zaten. İkinizin böyle bir araya gelmesi beni çok mutlu ediyor. İkinizi böyle görmek. Kim ne derse desin dışarıda umurumda bile değil yani.
Yani Gökhan da beni çok mutlu ediyor.
Kim? Söylesene bir Tuğçe.
Kınayı getir anne. Kınayı
Bir şey diyeceğim. Başka cümle bil, bil, bilmiyor bak. yirmi kez kınayı getir anne diyor.
Bu kadar.
Başka yok bak. Ne parmağı batır anneyi var.
Bilmiyorum, o kadar.
Bu gecemiz ondan buna hiçbir şey yok. Sadece kınayı getir anne.
Hiç bilmiyorum asla.
Düşün, yirmi tur etrafında döneceğiz ama tek bildiğimiz şey kınayı getir anne.
Ben söylemeyeceğim ki. Ben söylemeyeceğim.
Artık tüm anne, anneler çıldıracak.
Bu gece
Söyle.
Bu gece misafir oradan başla.
Ben bilmiyorum ki. O kadarını biliyorum. Sen söyle.
Ciddi mi?
Melodiyi biliyor sadece.
Evlenmeye gelmiş kına türküsünü bilmiyor.
Bu gecemiz. Benim sesim
Şu el de bak. El de direkt böyle gidiyor.
Söyle
Bu gecemiz.
Aa, doğru.
Allah Allah. Bu kız bu ne yapsa yanındakine şey taciz ediyor ya. Bunun yanında oturmamak ya kolunu şey yapıyor, morartıyor ya itekliyor ya dövüyor. Sert seviyor bu, şiddet yanlısı bir kız.
Bunu programda istemiyorum. Kesinlikle şiddet yanlısı.
Şiddet var.
Replik söylüyorum.
Didem de güzel ayağının alttan da gömdü istediği şeyleri söyledi. Bilmem fark ettiniz mi şu an?
Yani.
Yok be, şaka yaptım.
Şakayla karışık.
ne Didem yüzüğünü mü taktın?
Ya yok,
Yüzsümü. Senin deyişinle yüzsük.
Buldu ne?
Gitmeden sana Türkçeyi de öğretemedim ya. Yanarım da yanarım ona yanarım. Hadi bu Çorumlu. Hadi onun bir yöresel şeyi var. Sen Tamam orada yöresel bir konuşma yok ki.
Sakaryalıyım. Yok.
Niye böyle?
Ben ne bileyim öyle
Hayır, mesela ben çoğu kelimeyi yanlış söylüyorum ve o artık hani kalıplaştı benim şeyimde.
Bunun bir nedeni yok yani.
Oturdu ve insanlar artık seviyor, hani benimsiyor. Bir kılavuzum gibi bir şey oldu.
Vallahi insanlar seviyor mu sevmiyor mu bilmiyorum ama benim elimde olan bir şey değil.
Ama- ama- Artık Gamze'de de var.
Cümle ağzından öyle çıkıyor. Özellikle yapılan bir şey değil yani.
Çevir kazı yansın.
Çevir kızı yanmasın.
Bak mesela ak- akılda kalıyor. Değişik söylemişim yani.
Kaldı vallahi, evet.
Çünkü elimde olan bir şey değil. Çıkıyor yani.
Herkes oturuyor.
Bu da her yerde podyum yürüyüşü yapıyor. İyi ki bir Lübnan ikincisisin.
Catwalk'tan çıkamamış.
Ya Didem ya.
Evin içinde şöyle yürüyor ya.
Ya sürekli ama ben beni kasar. Ben arada böyle olurum böyle. Hani bir
<laughs>
Yok seni biliyoruz reis.
şey olur yani.
Aynı.
Reis seni biliyoruz.
Hayır sürekli.
Didem de şöyle. <laughs> Bak Didem de şu.
Aynen.
Ya rahat çünkü ya ben niye nasıl yaparım böyle bir şeyi ya?
Tuğçe nasıl? Tuğçe sürekli.
Gamze nasıl? Gamze, Gamze.
Hayır o şey cat
Vallahi.
Böyle bir de kiprikler
Gamze ya.
Lütfen e, taklit ederken bile artık Barış ismini geçirmezsek çok minnettar kalıcıyım Aycan kardeşim.
değiyor ya kaşına.
Oh.
Yani.
Oh.
Evet.
Gökhan gibi birini bulamazsın biliyor musun? Çok iyi bir adama sahipsin.
Gerçekten mi? Neden?
Vicdanlı bir çocuk.
Çok dürüst.
İyi bir, iyi niyetli, iyi niyetli, vicdanlı bir çocuk. Hatırlıyor musun? Sana şey demiştim. O kadar ya- pişman oldum ki söylediğim cümleden. Ee, Gökhan'la hani şunu benim yaptığımı yapmıyor Gökhan demiştim. Ben onun iyiliğini istiyorum. Kötü bir şey olduğunda hani o farklı düşünüyor demiştim ya. Meğersem Gökhan da aslında benim iyi, hani insanların iyiliğini istiyormuş. Ben de dahil olmak üzere.
Evet.
Hani Gökhan'da da gerçekten ciddi anlamda bir vicdan var yani.
Evet.
İnsanlar kötü olsun değil de iyi olsun diye bakıyor o da.
Evet. Gerçekten çok iyi niyetli.
Ben onun bu yönünü görememiştim. Biraz geç gördüm ama.
Çok iyi niyetli gerçekten. Ben de onu gördüm. Bu evde hani dedim ya, insanlar
Bak işte sen demek ki gerçekten duygusu olan bir kadın olduğun için bunu, bu yönünü görmüşsün onda.
hep uzaktan görüyorduk ya birbirimizi. Burada kime nasıl muamele yapılıyor.
İşte insanlar ne derse desin, sen ne yaşadığına, ne hissettiğine bak. Anladın mı? İnsanlar konuşsun, dursun. Ben sana bir sürü şey söylüyorum, kötü şey söylüyorum diye ya da iyi şey söylüyorum diye sen bunu mu hissediyorsun, yaşıyorsun?
Ben şu an çok mutluyum.
Hayır. Sen ne hissediyorsun, ne yaşıyorsun?
Ben de öyle düşünüyorum artık. Yani kimin ne söylediği umurumda değil. Ağlarsam da kendimi ağlıyorum. Ben ağlarken kimse benim gözyaşlarımın o içimde yaşadığım acıyı yaşamıyor. Belki yanımda üzülen insanlar olabilir ama benim çektiğim acıyı kimse çekmiyor. Ben gülerken de kimse benim mutlu olduğum o an benim kadar mutlu olmuyor. O yüzden her, her yaptığının karşılığını kendin ödüyorsun, her bedeli yani.
Doğru söylüyorsun.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.